yirmi dört metrekare bir bakkal dükkanımız vardı. Bu bakkal dükkanında çıraklık yaparak biz buradan başladık ticaret hayatımıza. Yokluktan geldiğimiz bu süreci bugün yedi yüz kişinin ekmek vermenin onurunu ve gururunu yaşıyorum. Hep çalışarak, hep çalışarak, hep çalışarak, üreterek biz bugünlere geldik. Pes etmek yok bizde. Pes etmek acizliktir. Ben Acarlar A Ş Mevlüt Acar, Acarlar A Ş Şirketi Yönetim Kurulu Başkanıyım. bin dokuz yüz altmışlı yıllardan bugüne gelen bir süreci yaşayan, babadan oğula gelen bir süreci içinde ticari faaliyet gösteren bir yapı işinde çalışan bir aileyiz. Okuma yazması olmayan bir ailenin yedi ferdinden birisiyim. Beş oğlan kardeş, iki kız kardeşimizle birlikte hayatı idame ettiren, yokluktan bugüne gelen bir süreci yaşadık. Ama bir tanemiz rahmetli oldu on yaşında. O da bir ekmek parası uğruna hayatına veda etti. yirmi dört metrekare bir bakkal dükkanımız vardı. Bu bakkal dükkanında çıraklık yaparak biz buradan başladık ticaret hayatımıza. Toptancılık hayatımız Pepsi Cola'nın dağılım ve dağıtımına başladık. Bunu traktörle dağıtımına başladık. Ortaca Dalaman'da, yağmurda, yağışta, güneşte, sıcakta bu bölgenin bugünün şartlarında hizmet etmeye başladık. Türkiye'nin ve dünyanın önde gelmiş markalarının Muğla il genelinde temsilciliklerini yapmaya başladık. üç kişi, beş kişi, on kişi derken bugün yedi yüz tane çalışanına ulaşmış, Muğla'nın geneline hizmet eden yapıya dönüştürmüş bir durumdayız. Türkiye'nin ve dünyanın önde gelen markalarının başta saydığımız vakit Pepsi Cola, Nestle, Eti, Hyundai, Kia bayilik ve servisini yapmaktayız. Aynı zamanda Muğla Ticaret Odası'nda on beş yıldır görev yapmaktayım. Aynı zamanda TOBB Genel Kurulu üyesiyim. Bu hizmetleri Muğla'nın altı ilçesinde on bin metre, beş bin metre, yedi bin beş yüz metre civarlarında depolar kurarak yerinde hizmet etmenin onurunu ve gururunu yaşadık. Bunu yaparken gece gündüz demeden müşteri veli nimettir, müşteri bizim için asıl olan insandır mantığıyla hizmet ettik. Hiçbir zaman işten gocunmadık, hep yolu çalışmakla, azimle, kararlılıkla, süreklilikle, sürdürülebilirlik politikası üzerinde hayatımızı devam ettirdik. Yokluktan geldiğimiz bu süreci bugün yedi yüz kişinin ekmek vermenin onurunu ve gururunu yaşıyorum. Hep çalışarak, hep çalışarak, hep çalışarak, üreterek biz bugünlere geldik.
Az olsun benim olsun mantığı var. Ya çok olsun hepimizin olsun. Ne mahsuru var? İnsanlar ben odaklı çalışıyor. Ben odaklıdan çıkıp biz odaklıya geçmesi gerekiyor. Ülkemizin tamamını bu şekilde biz dönüştürdüğümüz takdirde bu ülkenin önüne hiçbir ülke, hiçbir dünya geçemez. iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir yılı dünyadaki virüsten kaynaklı ciddi anlamda darboğaza girdik. Biz bu durum karşısında bile hiçbir tane elemanımı çıkartmadan işimin başında, müşterimin yanında oldum. Mağdur olduk mu? Olduk ama o çalışanlarımızın üzmemek ve onları mağdur etmemek adına çok şeylere katlanarak bugünlere getirdik. Pes etmek yok bizde. Pes etmek hiçbir kişiye yakışmaz. Pes etmek acizliktir. Pes etmek yoktur. Bu hikayenin temeli azim, kararlılık, çalışmak, süreklilik, sürdürülebilirlik. Günün koşullarına kendini adapte edemezseniz, teknik ve teknolojiye, altyapıya kendinizi uyarlayamazsanız sınıfta kalırsınız. Biz de üniversitemizin işte işletme bölümünden, kamu bölümünden mezun olan çocuklarımızın kendi işletmelerimize bunları adapte ederek ülke ekonomisine ve onların hayatını devam ettirmek için bir özveriyle çalıştığımız çocuklarımız var. Bizim çocuklarımız çok zeki ve çok akıllı. Bunun bilincinde, farkında olsunlar, yeter ki odaklansınlar, hedef koysunlar, kendilerini geliştirsinler, yetiştirsinler ki ülke ekonomisine ve istihdamına veya bunlar yarın ülkeyi yönetecek pozisyona gelecekler. Bu çocuklarımızın geleceği, Türkiye'nin geleceği, ülkemizin geleceğidir. Teknopark diye bir şirket kurduk. elli iki ortaklı şirketin kurucularından olan Mevlüt Acar olarak, Acarlar A Ş Yönetim Kurulu Başkanı olarak biz de katıldık. Türkiye'nin gözdesi bir şirkettir. Çok güzel yerlere geldik ve çok güzel başarılara ulaştıracağımızı düşünüyorum. Herkesin özdesi ve gözdesi bir ilde böyle Teknopark'ın hak ettiği yerlere taşıyarak yurt dışında dünya statında başarılara ulaştıracağımızı düşünüyorum. Az olsun benim olsun mantığıyla ayrılmayı planlayan ve bütün aile şirketlerinin sonunda gelin başına gelecek olan felaketin, anladın mı, biz temellerini sağlıklı kurduk. Bunun yolu hoşgörü, adil, adaletten geçiyor. Saygı ve sevgiden geçiyor. Bir işletmenin bir başı vardır, bir de altı vardır. Biz başını adil ve adalet üzerine kurarak birlik ve dirlik içerisinde kırk yıldır bu aileyi yönetmeye ve yönetmeye devam ediyoruz. Bunun için birlikte rahmet var, ayrılıkta azap var. Biz birliği tercih ettik. Dalaman gibi yerden çıkmış, il dışında hiçbir faaliyetim yok, ihracatım yok, ithalatım yok. Ben ilk beş yüzde iki yüz altmış beşe girdim. Allah'a bin kere şükürler olsun. İnşallah daha da aşağılara çekerek çekme hedefinde olan bir yapıyla çalışıyorum.
Ülke ekonomisinin içerisindeki Muğla ilinin ekonomisine ve istihdamına yön vermeye tercih eden bir insanım. Her horoz kendi çöplüğünde öter diye bir atasözü vardır. Bir kendi evini süpürmeyen başkasının evini süpürmeye giderse adama sorarlar sen nereden geldin diye. Bunun için ben hep tercihim kendi ilimin içerisinde, ilçelerimin içerisinde kendi bölgemin ekonomisine ve istihdamına yön vermek adına kendimi görev etmiş, atfetmiş bir insanım. Çok teklifler geldi bize firmalarımızdan. İşte İzmir'e, İstanbul'a, Ankara'ya taşıyalım sizi diye. Ben hiçbir zaman için tercih etmedim. E, kendi alanımda ve kendi bölgemin içerisinde hizmet etmenin onuruna gururunu yaşamaya devam ediyorum. Kazandığımı da hep bu bölgemin içine yatırım yapıyorum. İlimle gurur duyuyorum, ülkemle gurur duyuyorum, şirketim ve çalışanlarımla gurur duyuyorum ki böyle bir şirketi yarattık ve bu şirket topluma, memlekete, millete yararlı ve faydalı bir iş yapsın. Temennim bu.